Usta Tamirci kanalından herkese hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Kuba Çita elli R Gold'da veya normal C G motorlarda arka salıncağın çekme problemini giderdik. Öncelikle kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Altına yorumlar da yazabilirsiniz. Arkadaşlarınızla WhatsApp'tan paylaşabilirsiniz. Kanalın büyüme aşamasında daha da gitgide büyümeye devam ediyor. Büyük bir hızla. Şimdi videomuza başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi arka salıncağı komple söktük. Bu şekilde. İçinde bu şekilde baga vardı. Bu buradaydı. Bunun içinde mesela şu uzun bir vida var arka salıncakta. Sizlere daha ince ayrıntı yapayım. Bu buradaydı. Buradan geçiyordu. Görmüş olduğunuz gibi tek elle tuttuğum için biraz sıkıntı. Şimdi bu buradan geçiyordu. Burada buradan geçiyordu. Şimdi bu bunun içinde olduğu zaman, özellikle iki kişi motoru kullandığımız zaman motor dişli tarafına doğru, yani zincir kısmına doğru bu şekilde çekme yapıyordu mesela. Şöyle çekme yapıyordu. Vitese bastıktan sonra bu şekilde çekme yapıyordu mesela. Şöyle şu şekilde. Şöyle. Şöyle oynuyordu. Bayağı bir oynuyordu. Bunu iptal ettik. Bunu iptal ettik. Çünkü neden diye sormuş oldu, olacaksanız. Şimdi bu baganın yenisini değiştirsek yine aynı şekilde üç ay, beş ay veya bir yıl, bir yıl, iki yıl sonra yine sıkıntı yaşayabilirsiniz. Özellikle kilolu bir insan motora oturduğu zaman daha çok sıkıntı oluyor. Kilolu bir insan bindiği zaman mesela vites atımlarında veya vites düş-, düşürmelerinde motorun teker, teker yalpalanması veya işte sağa sola kayması tekerin. Mesela sonuçta vitesi attıktan sonra mesela şöyle oluyor, böyle oluyor, böyle oluyor. Çukurlu bir yola girdiğiniz zaman çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Biz bunlara çözüm olarak şöyle bir baga yaptık. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tornacıya gidip özel orijinal bagasını söküp, özel orijinal bagası şu zaten. Kauçuklu bir baga içinde. Normal buna baga yaptık. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Siz de kendiniz tornacıya gidip yaptırabilirsiniz. Bunu ben tornacıda söktürdüm. Görmüş olduğunuz gibi. Kendim de sökmeye uğraştım zaten. İç milini kendim söktüm. Dış milini burada usta söktü. Bakın görmüş olduğunuz gibi bagayı çaktık. Diğer bagayı da çakacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi bagamız var hazır. Burada yine ustamız kesecek bagayı. Şuradan beri kesecek. Ölçüsünü falan ayarladı. Buna göre baga kesecek. Ve motorunuz Yani bu bagayı değiştirdikten sonra bütün o şeyler kalkacaktır. Bütün sıkıntılar kalkacaktır. Sizlere bahsettiğim gibi bu da zaten buraya ge- geçtikten sonra, yani bu buradaki bagayı taktıktan sonra bu da buraya geçtikten sonra hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Herkese bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, hoşça kalın.